Efendim her zaman küresel politikaları konuşurken özellikle ekonomide bahsediyoruz. Ne kadar kalıcı, ne kadar sürdürülebilir diye. Elbette pek çok ekonomi modeli için sürdürülebilirlik günümüzde daha da çok önem kazanan bir kavram. Sustineo İstanbul Sürdürülebilir İş Platformu kurucu ortağı Dilek Bil ile birlikte konunun detaylarına eğileceğiz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şimdi son dönemde sürdürülebilirlik konusunda pek çok farklı kaynağa baktığımız zaman Türkçe'ye işte döngüsel veya dairesel ekonomi modeli diye çevirebileceğimiz bir kavram var. Önce bu kavramı bize bir tanımlar mısınız diye soracağım size ki sonra bu kavramı rahatça kullanarak devam edelim.
Memnuniyetle. Çok teşekkürler. Bu kavram gerçekten yeni olduğu için döngüsel veya dairesel zaman içinde ekonomistler buna bir çözüm bulacaklar diye ümit ediyorum.
Karar verecekler hangisi tercih ediliyor?
Biz şimdilik konsepte ve bu ekonomik modeli konuşarak devam ediyoruz. Döngüsel ekonomi şöyle, lineer ekonomi yani çizgisel ekonomi diye bildiğimiz yap, al, yap ve at dönemi bitti. Çünkü bütün doğal kaynakların artık sonuna yaklaşıyoruz. Bunu her vesileyle anlatıyoruz. Uzun zamandır da bu programda bunu paylaşıyoruz. Evet. Bu modelden şimdi tamamen döngüsel, yani hiç atık olmayan bir ekonomik modele geçmemiz lazım. Bunun gerekleri arasında tabii büyük bir inovasyon, zihinlerin değişmesi, iş dünyasının bunu kabullenmesi, regülasyonların buna göre yapılması gibi çok ortağı olan bir düşünce ve ekonomik model. Burada bunun sahiplenen kurumlar var, vakıflar var, iş dünyası var. Bunlardan biri de Ellen MacArthur Foundation. Bu vakıf İngiltere'de kurulmuş bir vakıf. 1970'lerde Beşikten Beşiğe diye çıkan bir konsepti sahiplenip 2010 senesinde kurulduğu zaman bu fikirle iş dünyasına tekrar, tekrar yenileyip bu fikri sunduktan sonra da büyük bir ivme kazandı ve gidiyor. Şimdi ufak bir röportajımız vardı. Bu Ellen MacArthur Vakfı'nın inovasyon lideri olan Ken Webster'la. İsterseniz ona bir göz atalım, sonra konuşmaya devam edelim. Neden gerekli iş dünyası için sürdürülebilirlik ve döngüsel ekonomi? Could you please tell us the business value of circular economy?
Döngüsel ekonominin iş değerinden bahsedebilir misiniz?
Well, the business value comes from the way the world is changing.
Bu noktada aslında dünyanın nasıl değiştiğini görmemiz gerekiyor.
Now, the old linear economy, take, make, and dispose, was fantastic when you had lots of cheap materials, cheap energy, and lots of consumer credit to buy all the stuff.
Aslında eskiden hep atıklar oluşturulurdu. Neden? Çünkü enerji ucuzdu, materyal ucuzdu, tüketiciler de bütün ürünleri alabiliyordu.
Now, all of those factors are disappearing.
Ama şimdi bu faktörler yok olmaya başladı.
So it's much harder for businesses to find a way through to the revenue Gelirlerini oluşturması giderek daha zor hale gelmekte ama neyse ki döngüsel ekonomi materyalleri daha iyi kullanmaya çalışıyor ve enerji kullanımına da dikkat ediyor ve pek çok farklı iş modeli gelişiyor bu noktada.
Dolayısıyla işletmelerin They need. Now, fortunately, in circular economy, looking at a way of capturing the materials and reducing the threshold of energy use adds to the bottom line in many business models, particularly medium complexity durable goods, things like washing machines, mobile phones, and stuff like that.
Özellikle dayanıklı ürünlerde, mesela cep telefonları ya da çamaşır makineleri, bunlara örnek görebiliriz.
So it's a great opportunity if you can change your business model more away from straight through consumption, in the case of durables, to finding models which help you help the user use what you've got and not lose it, so that it enters a reverse logistics system which makes sense to the business.
İş modelleri eğer tüketimden biraz daha uzaklanırsa ki özellikle bu saydığım modellerde doğru modelleri çok iyi kullanmamız gerekiyor ve hemen bozulmamaları çok önemli. Lojistik sistemlerde yine iş modeline uygun olmalı.
So capturing the material flows can add to profit.
Dolayısıyla bu materyal akışını iyi yakalayabilmek kar sağlıyor ve işletmeler de bu modellere doğru yönelecektir ve sadece hayatta kalmak için gerekli bir şey değil.
And this is likely to be the way a lot of businesses are going to move in order just to stay around, to survive. So it's not just a business advantage, it might be a strategy for survival.
Bu sadece bir işletme avantajı değil, hayatta kalmanın bir gereksinimi.
Bu arada tabii röportajın ardından sormadan edemiyor insan. Acaba geri dönüşümden ne farkı var diyeceğim. Çünkü atık yok dediniz. Şimdi mesela kağıdı kullandım, arkasına yazdım, recycle çöpünü attım. O da bir şekilde doğaya kazandırılıyor diye düşünüyorum ama orada aslında bir atık faktörü var zannediyorum. Doğru mu?
Çok doğru. Geri dönüşümden çok farklı bir konsept. Yeniden canlandırmak, yeniden hayat vermek, ürünleri regenerate etmek diye düşünebiliriz. Şimdi tekrar demin söylediğim gibi buna ihtiyaç kaynakların azalmasından, Ken Webster da gayet güzel söyledi. Her şeyin çok bol olduğu zamanda işte kredilerin de çok rahatlıkla da verildiği zamanlarda tüketici haliyle kredisini aldı, kaynaklara kavuştu ve üretimden tüketim üzerine üretimden faydalanmaya başladı. Ama bu kaynaklar azalıyor. Bu ortada artık bunun için bir çare bulması lazım derken iş dünyasının bunun farkındalığına ulaşması tabii yeni çözümler üretmek gerekiyor bunun için. Fakat bu azalan metaller, mineraller, su kaynakları hepsini düşündüğümüzde bunun çizgisel ekonomiden uzaklaşıp bu ürünlerin, bu inovasyonun tekrar yeniden gözden geçirilmesi ve burada işte sizin söylediğiniz recycling'den, recycling şöyle, ürünleri ekonomik emri dolduktan sonra yeniden bir şekilde hayata geçirirken ama orada ürünlerden, ham maddelerden tek tek faydalanamıyorsunuz o konsepte. Yeniden ikinci kalitede bir ürün üretebiliyorsunuz.
Evet.
Halbuki bu sistemde ürünler daha tasarım aşamasındayken öyle yapılıyor. İnovasyon öyle yönlendirildiği için bütün ham maddeyi tekrar kullanılabilir parçalar halinde bir araya koyuyorlar ve bu herhangi bir üründe, dayanıklı tüketim ürünlerinde işte çamaşır makinesi olabilir, otomotivde olabilir. O ürünler tekrar ekonomik ömrü dolduğunda, geri geldiğinde Bunları tek tek parçalara ayırıp yeni bir ekonomik dünyada yani ekonomik ürünler üretmek için kullanabiliyorlar. Şimdi neden dairesel ekonomiye geçmek diye düşünürsek bunları söylüyoruz. Yani 2005'ten itibaren bu 2011'lere gelene kadar %90 ürünler fabrikadan çıkarken neredeyse atık haline gelmiş olarak çıkıyorlar.
Evet.
Şimdi bu son senelerde bir %10 daha iyileşti ama hala bir ürün fabrikadan çıkıp tüketiciye ulaştığı noktada %80'i neredeyse atık halinde. Dolayısıyla bu hala inovasyon modeli oturmamış durumda. Onu bir düzenlemek lazım. İşte bu döngüsel ekonomi recycling değil, yani bu geriye dönüşüm değil, bunun yeniden hayata kavuşan ürünler olarak tasarlanması nosyonunun oturması lazım. Bu konuda işte bütün kurumların Ar-Ge bölümlerine büyük bir görev düşüyor. Ve bu şu anda ekranda gördüğümüz grafikte de lineer ekonomiden, çizgisel ekonomiden döngüsel ekonomiye geçişteki farklılık. Bakın nasıl bir çizgi halinde üretiliyor ve çöpe gidiyor.
Evet.
Diğeri ise hiçbir atık olmadan tekrar biyolojik veya teknolojik ham madde olarak geri dönüyor. Sonra da bu böyle konseptler, böyle yeni modeller çıktığında bu konuların sahiplenenlerin kimler olduğu çok önemli oluyor. İş dünyasının sahiplenmesi gerekiyor dedik ama buna ilave olarak fikir önderleri, aynen öyle.
Medyanın da herhalde burada destek vermesi önemli. Sosyal medyanın bir boyut kazanması bu anlamda herhalde önemli.
Çok doğru. Bu konuda medya mensuplarının oluşması, bu konuya sahiplenmeleri, iş dünyasının keza öyle. Ayrıca bildiğimiz yani celebrity dediğimiz ünlülerin de sahiplenmesi. Avrupa'da mesela, Avrupa'da, Amerika'da bu konuyu sahiplenen Meryl Streep, Brad Pitt gibi bu konuya inanmış insanların tabii ki tüketici nezdinde dikkati çekmeleri daha kolay oluyor. Bir de bu Ellen MacArthur Foundation, bu vakıf her sene McKinsey ile birlikte rapor üretiyorlar ve bunu Dünya Ekonomik Forumu'nda sunuyorlar. Tabii bu çevrelerin de bunu sahiplenmediğini görmek güzel oluyor. Size ayrıca böyle rakamlarla da bu işin cazibesinden bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
Global ekonomiye faydasının döngüsel ekonomiye geçişte 2025 senesine gelindiğinde 1 trilyon dolar bir ekonomik faydası olacağı McKinsey raporuyla tespit edilmiş. Onu bu sene Dünya Ekonomik Forumu'nda sundular. 100 bin kişiye yeni iş alanı yaratacağı yazıyor. Avrupa'da ise atık ve kaynak kullanım programı altında bu işte döngüsel ekonomi 2020 vizyonunda Avrupa Birliği'nin dış ticaret dengesine 90 milyar pound İngiliz sterlini katkısının olacağı, 160 bin yeni iş imkanı yaratacağı McKinsey raporunda tekrar dikkate getiriliyor. Ayrıca da bu modelle üretime geçilmesinin 2020'ye kadar senelik 600 Senelik bazda 630 milyar lira dolar tasarruf sağlayacağı. Bunlar çok büyük rakamlar.
Evet.
Yani bununla yola çıkmanın ne kadar faydalı olacağını, ekonominin bundan ne kadar faydalanacağını, tüketicilere büyük kazanımlar getireceği. Liderlik tarafından baktığımızda da bunu sahiplenen liderler haliyle kendilerine çok uzun vadeli bir yol açmış olacaklar. İş dünyasında liderlerin bunu sahiplenmesi önemli ki güzel örnekleri var. Yine bir röportaj yapmıştık. Paul Polman, dünyada, iş dünyasındaki önemli bir lider.
Evet.
Aynı zamanda bütün bu vakıflarda da çalışıyor, Birleşmiş Milletler'de çalışıyor. Bu konuda fikir önderliği yapıyor. Dolayısıyla liderlerin bunu sahiplenmesi global bir dünyada yaşadığımız için bütün bu uluslararası kuruluşların tedarik zincirinin dünyaya yayılmış olmasından dolayı liderlerin bunu sahiplenip öncülük etmesi bu fikrin çabuk yayılmasına sebep olacak ve tabii hükümetler.
Evet. Şimdi onu soracağım. Esasında az önce Avrupa'dan yola çıkarak bir örnek vermiştiniz. Biz bu konuda hangi aşamadayız onu da sormak isterim size aslında. Avrupa nasıl bir yöne gidiyor? Bizdeki inisiyatif nasıl kullanılıyor şimdiye kadar?
Şimdi bizde maalesef daha çok işte konuşuyoruz, yaptırımlar çok fazla oluşmadı ama oluşacak, hızla ilerliyor. Yani bu konuyu biz konuşmaya başladığımızdan beri bile çok büyük yollar alındığını ben bu işin içinde olduğum için takip ediyorum. Ama hükümetlerin desteği çok önemli. Kanunların yapılması, buna göre yaptırımların oluşması, hukuki altyapının değişmesi çok çok önemli. Aynı zamanda tabii dünyada bu örneklerin yayılmasını görmek, herkes tabii bu rol modellerden etkileniyor. Dolayısıyla Çin'in mesela, Çin'in çok daha ekonomisinin bu safhasında döngüsel ekonomi kabul edip bunun için CIA diye bir kurum kurdular ve çok sıkı takip ediyorlar döngüsel ekonomiye geçişi üretimde de. İskoçya'da var. Bu konuda bir kanun uyguladılar, uyguluyorlar, yarattılar. Onun da ismi Circular Economy Blueprint diye çıktı. Avrupa Birliği önümüzdeki ay 28 ülkede yaptırımlara başlayacak. Dolayısıyla biz de bunlardan etkileneceğiz.
Ciddi somut adımlar bunlar.
Çünkü biz de ne olsa tedarik zincirlerinde büyük üretim ve ihracat yapan bir ülke olarak da bunları uygulamak zorunda kalacağız.
Tabii bir yandan tüketici açısından da bu konularda bilinçlenmek son derece önemli. Tüketici açısından baktığınız zaman ne kadar bir bilinçlenme görüyorsunuz?
Tüketici açısından da tabii bu ekonomik modelin sisteme dahil olup bunun tüketiciye yansıması için biraz daha zaman var. Biz henüz sürdürülebilir tüketimin, sürdürülebilirlik nosyonunun oturmasının tüketici bazında orada biraz yine arkalardayız. Daha oturmadı. Fakat bu ekonomik modelin zihinlerde yerleşmesi için Değişik modeller gelişecek. Tabii bu piyasaları değiştirecek modeller olacak bunun içinde de. Ürünlere erişimi kolaylaştırmak fakat tüketici değil de kullanıcı olmaya yönelik bir yol çizgisi var bu döngüsel ekonominin içinde. O da her kullanımda bir fiyat ödemek kullandığınız ürünler için. Çamaşır makinesini satın alıyorsun.
Caydırıcı bir anlamda belki diğer ürünlere karşı.
Şöyle ki o ürünün tekrar üreticiye geri dönmesi önemli. Ürünü satan bir anlamda kiralıyor olacak. Servisini ya da ürünü kiralıyor olacak ve geri döndüğü zaman o ürünü tekrar parçalara ayırıp daha önceden planladığı gibi işte belki bazı parçalarını otomotiv sektörüne yollayacak, bazı parçalarını kendi kullanımında hayata geçirecek, bazılarını da tekrar biyolojik olanları da doğaya dönmesini sağlayacak. Dolayısıyla ürettiği mantıkta geri gelen ürünleri tekrar atık olmadan hayata geçirebilmenin yolunu zaten çizmiş olacak. Dolayısıyla bu bir yol. Ayrıca servis sektörü içinde tabii bunun içinde çok önemli modeller var. Onu da bir başka vesileyle detaylandırırız. Ürünlerin dediğim gibi yeni kullanıcılarına ulaşması, üretimle yeni kullanıcılar üretim, ekonomik ömrünün devamı, o ömür dolduktan sonra geri dönmesi, yeniden bir ürün haline dönüp hayata geçmesi, bu döngüsel şemanın içinde üretici kendine göre tabii büyük ekonomi sağlıyor. Ama tüketici açısından baktığınızda da bu ürünü %100 sahiplenmemek, kiralamak yoluyla ona da büyük bir ekonomik fayda var bunun içinde. Tabii bunu dedik ki gelişmesi için bu konseptin Ar-Ge bölümlerinin yeni yeteneklere ihtiyacı olacak. Bunun yolu da eğitimden geçiyor. Eğitimde mutlaka döngüsel ekonomiyi ilk öğretimden üniversitelere, yüksek öğretimde mutlaka sisteme entegre etmek lazım. Dünyada bunun da güzel örnekleri var. Yine bu Ellen MacArthur Vakfı'nın işbirliği yaptığı üniversitelerle Amerika'da, Avusturya'da, İngiltere'de çok yerleşik örnekler var. Bizim için de bunun bir rol model olup bizim de üniversitelere daha sonra geriye giderek tabii ki küçüklere de ilk öğretime de eğitime entegre etmemiz çok önemli. Buradan yetişecek yeni yeteneklerin bu düşünce modeliyle üretmesi, inovasyona yer vermesi bizler için bu yolun önemli kısmını aşmış olmak gösterecek.
Evet. Dilek Bil, çok teşekkür ediyoruz. Bugün yayınımıza katkınız için diyelim. Sustineo İstanbul Sürdürülebilir İş Platformu kurucu ortağı ile birlikteydik. Bir kısa aramız var. Ardından saat 13 haber bülteniyle Finans Kafe devam edecek.